Good morning Fatih.
Good morning world. Good morning everybody. Bugün İnegöl'e gidiyoruz. Mobilyalarımızı bakacağız. Güzel olacağını düşünüyoruz. Heyecanlıyız.
<laughs> Ses tonunda hiçbir heyecan yok.
Geçen bir video izledim. Özelinizi paylaşmayın diyor. Eşinizi paylaşmayın diyor. Çocuğunuzu paylaşmayın diyor. Neler yapıyorsunuz, ediyorsunuz bunları paylaşmayın dedi. Biraz etkiledi. İki arada bir derede kaldım. Bir yönden hak verdim ama bir yönden de dedim ne alakası var. Ona takıldım biraz da. İşte videoda on dört görüntülenme olunca <laughs> ne derler, çorba oldum biraz.
Peki ben çekeyim de.
Sence?
Gerisi size kalsın. Sekiz buçukta çıkmıştık. Odaklanamadım. Biz Ümmet abimize gidiyoruz.
Abla Kartalya böyle. Sen nasıl bir şey istersen biz sana yaparız. İstediğin ölçüde, istediğin renkte, istediğin şekilde. Sen sadece de ki bundan.
Instagram'da paylaşacağım.
O zaman ben de seni YouTube'da paylaşacağım.
Paylaş abi.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Mobilyamızı bir an önce alıp hemen İstanbul'a geri döndük ve Mustafa abiyle buluştuk. Çekmeköy taraflarında Natural Dekor diye bir yere geldik. Fakat burada bizimle güzel ilgilenmediler. Yoğunlukları varmış. O yüzden apar topar geri çıktık. Kalfador. Burada da biraz pazarlık yaptık fakat çok pahalı. Aldığımız mobilyalar eve gelir gelmez içimize sinmemeye başladı ve hemen telefonla arayıp iptal ettirdik. Sonra nereye mi gittik? Aradığımız koltukları N-Design'da bulduk. Ya da çok yorulmuştuk, oturunca hoşumuza gitti. Sağ olsun N-Design bize bir de bir sehpa, bir de puf verdi. Teşekkür ediyoruz.
Nasıl bir süreçten geçiyoruz gerçekten?
Çok ilginç bir süreç yani. İyi ki bu süreci, evet yani evlenmeden önce bu süreci yaşamak çok zor.
Evliyken yaşıyoruz.
Arkadaşlar günaydın. Garip, karmaşık bir hafta sonundan geçtik. Bugün haftanın ilk günü. Haftanın ilk suyu. Sıklamen şöyle bir şey fark ettik. Yanına çiçek koyunca açılıyor. Arkadaş istiyor sıklamen. Yoksa pek sıklamıyor. Cüzdanı aldık. Anektarı aldık. Kapı bakmak için tekrardan bu Modoko'nun ara sokaklarına geldik. Buralarda
Abi Giresun'da okumuş.
blok.
Tutkuyla yaşa.
Oo.
Yoruldum, acıktım. Zen kelimesine karşı bir zaafım vardı zaten.
İç güzellik.
Şunları çıkaracak.
Biz sana video olarak atıyoruz görüntüyü. Sen geldiğinde yine bakarsın. Bu üst tavandaki karton piyerleri, dairenin içindeki bütün hepsi.